Bartın'da yaşayan seksen yaşındaki yaşlı kadın ikinci kez dolandırıcıların hedefi oldu. İlk sefer dolandırıcılara ziynet eşyalarını kaptıran yaşlı kadın ikinci kez doksan dokuz bin lirasını dolandırıcıların hesabına aktardı. Olayın şüphelileri ise emniyet ekiplerince yakalandı. Kumluca'da yaşanan kablo hırsızlığı olayının şüphelisinin yakalanması için Bartın İl Jandarma Komutanlığı'nca özel ekip oluşturuldu. Uluköy köyünde yüz elli metre uzunluğunda haberleşme ve enerji nakil kablosunu çaldığı tespit edilen şahıs kıskıvrak yakalanarak gözaltına alındı. C H P Genel Başkan Yardımcısı Ağbaba, partisinin Bartın İl Başkanlığı'nda basın toplantısı düzenledi. Ağbaba, sosyal medya kanun teklifiyle ilgili amacın sosyal medya hesaplarındaki itirazları kesmek ve muhalefeti sindirmek olduğunu sert bir dille ifade etti. AK Parti Bartın İl Başkanı Turhan Kalaycı ve beraberindeki heyet Milletvekili Tunç'a kutlama ziyaretinde bulundu. Heyet Milletvekili Tunç'un yeni görevinin hayırlı uğurlu olmasını diledi. Meteorolojinin son değerlendirmelerine göre Türkiye aşırı sıcak hava dalgası altına giriyor. Sıcaklıkların artmaya devam ederek mevsim normallerinin beş ila yedi derece üzerinde seyretmesi bekleniyor.